S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Bugün C H P Balıkesir İl Teşkilatı Balıkesir Adliyesi'ne gelerek Başbakan hakkında suç duyurusunda bulundu. Bu amaçla düzenlenen basın açıklamasına C H P İl Başkanı Muzaffer Mavuk'la Merkez İlçe Başkanı Yaşar Evci de katıldı.
Sevgili yol arkadaşlarım, içinden geçtiğimiz tarihi dönemeçte Türkiye ve dünya yeniden şekilleniyor. Adalet dağıtımı ve demokrasi birbirine paralel olarak liderlerin söylemlerine göre değil, toplumların beklentilerine göre gelişiyor.
C H P İl Gençlik Kolları Başkanı Oğuz Karataş, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı'nın suç duyurusunda bulunduklarını söyleyerek nedenleri hakkında bilgiler verdi.
Artık demokrasi ve adalet, fört şapkada, siyasi sembollerde, lider karizmasında, biber gazında, jopta değil, meydanlarda sözünü söyleyen, mücadele eden kitlelerin omuzlarında yükselecek. Tabii ki kendi siyasi ekseninde lider sultası oluşturmak isteyenlerse faşizmin bekçisi konumuna düşeceklerdir. Tarih bu saatten sonra Recep Tayyip Erdoğan'ı diktatör olarak yazacaktır. Bizler halkın omuzlarında yükselen adalet ve kurumlarına güvenmek istiyoruz. Suçlu ortadadır, şikayet ortadadır. Anayasa ve yasalara tüm dünyanın gözü önünde karşı çıkan irade ortadadır. Bu irade faşizm ile vücut bulmuştur. Memleketimin adalet dağıtan kurumlarına çağrımız var. Cumhuriyet Başsavcılığına yargı görevini yapanı etkileme, kanunlara uymamaya tahrik suçlamasıyla yaptığımız başvuruyla Başbakanın yargılanmasını talep ediyoruz. Yürekli, onurlu, aydın adalet mensuplarına, adalet mensuplarımız adaletin gereğini yapacağına inanıyoruz. Başbakanı Erdoğan'ı yargılayacak yiğitler arıyoruz.